Kitabım Amazon'da satılır mı?
Evet, uluslararası e, dağıtım olarak amazon nokta com üzerinden e, yurt dışında yaşayan e, eşiniz, dostunuz talep edebilirler.
Kitabım kitap fuarlarında standınızda satışa sunulur mu?
Tabii ki e, fuar günlerini ve takvimini öncesinde web sitemizde duyuruyoruz. Katılmak isteyen tüm yazarlarımız e, fuara katılıp imza günü düzenleyebiliyor.
Kitabımın etiket fiyatı kaç lira olacak? Bunu kim neye göre belirliyor?
Kitabınızın etiket fiyatı sayfa sayısına e, göre belirleniyor. E, sizinle beraber e, bunun üzerine de görüşebiliriz ama sayfa sayısına göre belirlenmektedir.
Yazar girişi sayfanızdan basım öncesindeki aşamaları adım adım takip edebilmem mümkün mü?
E, evet, e, yine size bunun için bir şifre veriyoruz. E, her adımı takip edebiliyorsunuz.
Kitap satış rakamlarını her gün sisteme giriyor musunuz?
Günlük olarak e, kitap e, satış faturaları sisteme girilir ve siz de bunun takibini oradan yapabilirsiniz.
Kitap yayınlama sürecim tamamlandı. Kitabım internette hangi sitelerde satışa sunulacak?
Kitabınız e, online kitap satışı yapan tüm sitelerde yer alacaktır.
Kitabımın fiyatı internet satış sitelerinde farklı farklı gözüküyor. Bunun sebebi nedir?
E, her internet sitesinin e, indirim oranları farklıdır ama biz size asıl etiket fiyatı üzerinden bir ödeme gerçekleştiririz.
Telif ücretini yazarlar indirimli fiyat üzerinden mi, liste fiyatı üzerinden mi alıyor?
E, dediğim gibi e, her site farklı indirimli fiyat üzerinden kitap satışını gerçekleştirebilir ama biz size telif ödemesini asıl etiket fiyatı üzerinden gerçekleştiriyoruz.
Kendi kitabımı nasıl sipariş verebilirim?
E, kendi kitabınızı dilerseniz bizden de temin edebilirsiniz veya online satış sitelerinden de e, alım yapabilirsiniz.